Hepinize selamlar. Yatırım ve Borsa kanalına hoş geldiniz. Ben Barış Cengizoğlu. İnşallah hepiniz iyisinizdir. İnşallah hepiniz için her şey çok yolundadır arkadaşlar. Bugünkü videomuz aslında daha önce yayınlamış olduğum bir videonun yeni versiyonu şeklinde olacak arkadaşlar. Videonun başlığından ve video resminden de gördüğünüz üzere temettü yatırımcılığı için, temettü emekliliği için bilmeniz gerekenleri sizlere tek tek madde madde açıklamaya çalışacağım. Kısacası temettü emekliliğinin ve yatırımcılığının yol haritasını çizmeye çalışacağız arkadaşlar beraber. Daha önce yayınlamış olduğum videonun bu yeni versiyonunda hem birazcık modifiyeler var hem de yeni gelen arkadaşlarımız için, kanala yeni katılan arkadaşlarımız için, bu yatırıma yeni başlayacak arkadaşlarımız için bir güncelleme olsun istedim. Hemen şu hatırlatmamızı yapıp videomuza geçmek istiyorum. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı, yorumlarınızı da yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Bunun için şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi hemen dosyamızı açıp madde madde sıralamaya çalışalım. İlk maddemiz arkadaşlar aslında sadece temettü yatırımı için değil, yatırım yapmak için veya borsada yatırım yapmak için uyulması gereken en önemli kurallardan biri bence. Kesinlikle ama kesinlikle ihtiyacınız olmayan ve olmayacak bir parayla yatırıma başlamalı ve tasarruflarınızı kesinlikle bu yatırıma aylık veya toplu olarak eklemelisiniz. Psikolojik olarak kendinizi iyi tanımalı ve hazırlamalısınız. Kayıplara, kazançlara, yükselişlere ve düşüşlere kafa yoracak bir yatırım tarzı değildir temettü yatırımcılığı. Yoksa başarıya ulaşma şansınız çok ama çok az olacaktır arkadaşlar. Eğer ihtiyacınız olan bir parayla borsaya yatırıma başlarsanız eğer, kısa yoldan zengin olma hayalleri kurarsanız ya da zengin olma da değil, borsaya aldanıp paranızın 2 ay 3 ay içinde 2'ye 3'e katlanacağını zannederseniz ve bu paraya bu süreç zarfı sonunda mutlak ihtiyacınız varsa büyük ihtimalle sonunuz hüsran olacaktır arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, bu işte ihtiyacınız olmayan bir parayla ve günlük yaşamınızdan arda kalan birikimlerinizle yatırım yapacaksınız. Tasarruflarınızla yatırım yapacaksınız. Bu işin başka yolu yok. Bu ilk maddemizdi. Şimdi geçelim ikinci maddemize. Aylık yatırım tutarınızı ve toplam lot hedeflerinizi belirlemeli ve bu konuya çok sadık olmalısınız. Disiplinli bir şekilde yılmadan, bıkmadan, usanmadan, pes etmeden bu tutarı bu hisselere bölüştürmeli ve alımlar yapmalısınız. Temettü emekliliği veya yatırımında maliyetten çok lot sayısı önemlidir. Arkadaşlar bu madde güncellediğim maddelerden biri. Çünkü son zamanlarda bu tarz sorular da çok gelmeye başlıyor. Bakın her zaman söylediğim gibi temettü yatırımında maliyet çok önemli değildir. Hissenin fiyatına çok takılmayın. Yatırımınıza başlamak istiyorsanız bir an önce başlayın. Çünkü bu çok uzun süreli bir yatırım. Zaten siz biriktirdikçe, alımlarınızı yaptıkça, disiplininizi kaybetmedikçe çok uzun yıllar alım yapacağımız için bedelsiz bölünmelerden olsun, Sizin alacağınız hisselerden olsun, temettülerle geri alacağımız hisselerden olsun, hissenin kendi performansından olsun. Maliyetimiz zaten sıfır veya sıfıra yakın olacak. Çok düşük olacak. Yani buna emin olabilirsiniz. Siz maliyet düşecek de hisse kovalarsanız bir ralliden olabilirsiniz. Temettü yatırımında en önemli şey lot sayınızdır. O hissedeki lot sayınızdır. Lot sayınız ne kadar çoksa hisse performansından o kadar çok kazanırsınız. Alacağınız temettü o kadar yüksek olur. Alacağınız bedelsiz o kadar yüksek olur. Lütfen bunu artık anlayalım arkadaşlar. Temettü yatırımı maliyet hesabı değil, lot hesabı olmalıdır. Diğer maddemize geçelim hemen. Sektörleri, hisseleri iyice incelemeli ve buna göre yatırım yapmalısınız. Temettü verimine aldanıp yatırım yapmamalısınız. Unutmayın ki iyi bir yatırım önce araştırmadan geçer. Arkadaşlar bu temettü verimiyle ilgili bir video yayınlamıştım. Onu da izleyebilirsiniz kanalda. Şimdi birçok arkadaşımız temettü verimine bakıyor. Bu hisseleri sıraya düzüyor ve buna göre bir portföy oluşturmaya çalışıyor. İşte diyor ki bu 10 yılda %100 yapmış diyor. Temettü verim şampiyonu diyor. Ama şunu bilmiyor. Hisse performansını es geçiyor. Hisseleri araştırmayı, sektörleri araştırmaya es geçiyor. Mesela bir önceki videomuzda neydi arkadaşlar? İşyat son 10 yılın temettü şampiyonuydu. Ama İşmen ondan daha çok temettü vermişti. Listede olmayan Egen şirketi ondan daha çok temettü vermişti. Tüpraş ondan daha çok temettü vermişti. 2 yıldır 3 yıldır neredeyse yatırımcısını sindiren Ereğli ondan daha çok temettü vermişti. Bu yüzden temettü verimine bakıp portföy oluşturmayın. Hisselerinizi ve sektörlerinizi çok çok iyi araştırın. Bunları nasıl yapacaksınız? Her şirketin zaten internet sitesi var. Yatırımcı ilişkileri bölümü var. Burada yaptıkları işlerle alakalı, gelecek planlarıyla alakalı, bilançolarıyla alakalı her şeyi bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Birazcık araştırma sonucunda doğru hisseyi bulup doğru hissede olacağınıza ben eminim. Her zaman şu örneği veriyorum. Pazardan karpuz bile alırken seçiyorsunuz, araştırıyorsunuz. Şöyle bir elinizle alıp vuruyorsunuz değil mi? Buraya paranızı yatırıyorsunuz. Paranızı yatırdığınız yere geleceğinizi emanet ediyorsunuz. Bunun için lütfen araştırma, araştırma, araştırma. Bunu asla es geçmeyin. Dördüncü maddemize geçelim hemen. Temettü yatırımında ideal portföy 5 maksimum 7 hissedir. Fakat maddi durumunuza göre tek hisseyle başlayıp daha sonra geliriniz arttıkça hisse sayısını arttırabilirsiniz. 10, 15, 20 hisseyle temettü yatırımının sonu büyük ihtimalle hüsran olacaktır. Çoktan çok olmaz diye atalarımız boşuna söylememiştir arkadaşlar. Bu maddenin de üzerinde biraz durmak istiyorum. Çünkü bu konuda da çok soru geliyor bana. Arkadaşlar bakın, 5 veya 7 hisse dememizin sebebi daha hızlı biriktirebilmemiz, daha çabuk büyüyebilmemizdir. 10 tane, 15 tane, 20 tane hisseyle uğraşmak gerçekten çok zordur. Bu herkesin harcı değildir. Bu şirketleri sürekli takip etmek öyle kolay bir iş değildir. Aynı zamanda bunun psikolojisini yönetmek kolay değildir. Bunlara para ayırmak kolay değildir. Bizim buradaki amacımız ne? 10, 15, 20 yıl bir yatırım yapmak ve hızlı büyüyebilmek, hızlı lot artışına gidebilmek. Çünkü neydi temettü yatırımcılığı? Lot sayısıydı. Lot sayımız önemliydi. Biz ne kadar lotumuzu arttırırsak o kadar fazla kazanacaktık. O zaman neden ısrarla 10 tane 20 tane hisseyle uğraşılıyor ki? Ben bunu anlamıyorum.
Güvendiğiniz 5 tane hisseyi seçin, başlayın yatırıma. 10 tane hisse seçmiş olan arkadaşınızla kendinizi kıyaslayın. Hanginizin portföyü daha çabuk büyüyecek, hanginizin portföyü daha çok kazanacak? Görün arkadaşlar. Yani bunlar istatistiki veriler. O yüzden 10 tane hisse aldım, 20 tane hisse aldım, 30 tane hisse aldım hocam. Ben sonra bunu 7'ye düşüreceğim, 5'e düşüreceğim. Bunlar kolay şeyler değil. Bir de kolay olan varken neden zor yolu seçiyorsunuz? Neden zordan kolaya dönmeyi seçiyorsunuz? Basit bir yöntem varken neden bunları tercih ediyorsunuz? Gerçekten anlamıyorum. Tabii bu yola başvuranlar için söylüyorum. Gerçekten anlam veremiyorum. Aslında çok basit bir yatırım şekli. Sadece sabır ve psikoloji lazım ve disiplin lazım. Hepsi bu. Beşinci maddeye geçelim arkadaşlar. Beşinci maddede aslında günümüz için güzel bir örnek ve yine çok sorulan sorulardan bir tanesi. Aynı sektörde olan hisseleri aynı portföy içinde birden fazla koymamalısınız. O sektörde olan bir kriz veya yavaşlama portföyünüzün büyüme hızını ve kazanç hızını yavaşlatacaktır. Günümüzdeki otomotiv sektörü gerilemesi gibi. Bazı arkadaşlarınız portföylerini paylaşıyor benimle, sağ olsunlar. Bir bakıyorum arkadaşlar, 7 tane hisse var içinde. Doğuş Otomotiv, Tofaş, Ford Oto, Türk Traktör. Zaten 4 tanesi otomotiv sektörü. Şimdi ben bu arkadaşımıza soruyorum. Güzel kardeşim bak, biz burada bunları size söylüyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Doğru şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Bunları söylerken başımızdan geçenleri, tecrübelerimizi, yaşadıklarımızı, verdiğimiz emekleri ve başarılarımızı sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Öyle havadan bilgiler paylaşmıyoruz. Olmamış şeyler paylaşmıyoruz. Şimdi sen Doğuş Otomotiv'i, Ford Oto'yu, Türk Traktör'ü ve Tofaş'ı aynı portföye koymuşsun. Otomotiv sektöründe şu anda bir gerileme var. Minik bir kriz var. Senin portföyün nasıl büyüyecek? Belki 3 ay, 5 ay, belki 1 yıl, 2 yıl portföyün yerinde sayacak. Bunlar temettü veriyor mu? Veriyorlar ama temettünün yanında fiyatsal ilerleme de önemli değil mi? Büyüme de önemli değil mi? İşte bu yüzden biz aynı sektördeki hisselerin aynı portföyde olmasını istemiyoruz. Tercih etmiyoruz. Doğru olan bu değildir diyoruz. Ama karar sizin. Biz burada anlatıyoruz. Gerisine biz karışamayız. Para sizin, hayat sizin, yatırım sizin. Biz ancak ve ancak anlatırız arkadaşlar. Gerisi tamamen sizin tercihlerinize kalmıştır. Altıncı maddemize geçelim. Bu biraz işin psikoloji kısmı ile ilgili. Özellikle ilk 5 sene hisseleriniz içinde çok aykırı bir durum olmazsa bu yatırım sizi çok fazla tatmin etmeyecektir. Bileşik getiri genelde kendini 5. seneden sonra göstermeye başlar. Bu durumu en baştan kabul etmelisiniz. İlk 5 sene için küçük başarılarla kendinizi tatmin edebilirsiniz. Mesela bu yılki su faturam bedavaya geldi gibi. Market alışverişim veya tatilim bedavaya geldi gibi. İkinci, üçüncü, dördüncü yıllarda da bu şekilde üzerine koyarak kendinizi motive etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer siz bu yatırıma başlayıp 7. 8. ayda bir şeyler bekliyorsanız beklememelisiniz. Çok afaki bir durum olmadıktan sonra, çok afaki şeyler olmadıktan sonra. Görüyorum yorumlara yazan arkadaşlarım oluyor. İşte 8 ay oldu hocam, %5 zarardayım. İşte hocam 6 ay oldu da hisseler düşüyor, korkuyorum almaya. İşte hocam 3 aydır biriktiriyorum, hisselerim düşüyor, ne yapacağımı bilemiyorum gibi bir sürü yorum alıyorum. Bir sürü soru alıyorum. Arkadaşlar biz 10, 15, 20 yıldan bahsediyoruz. 2 ay, 3 ay, 8 ay, 5 ay temettü yatırımı için hiçbir şeydir. Ve bu 10, 15, 20 yılında ilk 5 senesini gözden direkt çıkarmanızı istiyoruz. Bunu söylüyoruz.
İstatistikler, yaşananlar, yaşanmışlıklar bunu söylüyor bize. Ama bu demek değil ki bu yatırımdan ümidinizi kesin ilk 5 yıl. Öyle bir şey yok. Bakın belki ilk yıl aldığınız temettüyle bir yıllık telefon faturanızı bedavaya ödeyeceksiniz. İkinci yıldaki temettülerle hem telefon faturanızı hem su faturanızı hem elektrik faturanızı bedavaya ödeyeceksiniz. Üçüncü yıl aldığınız temettülerle hepsini beraber ödeyip market alışverişinizi bedavaya getireceksiniz. Bunları düşünerek, bunları yaşayarak, bunları görerek kendinizi motive edin ve mutlu olmaya bakın arkadaşlar. Çünkü bu işin sonu aydınlık. 7. maddeye geçmeden önce sizlerle küçük bir paylaşım yapmak istiyorum. Arkadaşlar Instagram'dan, Twitter'dan veya mail adresimden bana özel soru soran arkadaşlarımız oluyor. Hatta işlerinde yatırım danışmanım olur musunuz diye para teklif edenler de oluyor. Arkadaşlar ben kanal dışında hiçbir yerden hiç kimseye cevap vermiyorum. Hiç kimseye yatırım danışmanlığı yapmıyorum. Bu kanalı kurarken en başta parayla pulla işim olmadığını zaten söylemiştim. Bana özelden yazarak ekstra cevap alacağınızı lütfen düşünmeyin. Ben size oradan ekstra cevap verirsem hem kanalda 10.000 küsür kişiye hem de kendime ayıp etmiş olurum. Kendi sözümü yemiş olurum. Bir de şunu anlamıyorum arkadaşlar. Benim görüşlerim neden bu kadar önemli? Gerçekten buna anlam veremiyorum. Ben kötü desem satacak mısın hepsini? Ya da ben iyi desem mutlu mu olacaksın? Arkadaşlar bu yatırımda, borsada her zaman yalnızsınız. Bunu sakın unutmayın. Bakın bunu çok fazla söylüyorum. Ben dahil size kim ne söylerse söylesin. Kafanıza takmayın. Asla onun dediklerini yapmayın. Kendi bildiklerinizi yapın. Kendiniz araştırın. Beğenin. Portföyünüzü oluşturun. Yatırımınızı yapın. Bu kadar. Kimsenin lafıyla kuyuya inilmez. Bu söylediklerimi lütfen ve lütfen hiç unutmayın. Bakın ne diyorum size. Ben bile hata kaza olursa size böyle bir şey önerirsem beni dahi dinlemeyin. Hatta beni dahi uyarın arkadaşlar. Hocam yanlış yapıyorsunuz. Bakın öneri veriyorsunuz. Son olarak ben kimseye hisse önermiyorum. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kimseye özelden cevap kolay kolay vermiyorum arkadaşlar. Tabii özelden cevap verdiğim sorular var ama yatırım tavsiyesinde olmayan nitelikteki sorulara cevap veriyorum. O da müsaitsem cevap veriyorum bilginize. Şimdi konumuza geri dönelim ve 7. maddemize devam edelim. Temettü yatırımında şu hisse düşüyor ondan daha çok alayım gibi bir düşünce sizin hem diğer hisselerinizin lot sayısının geride kalmasına hem de diğer hisselerde olabilecek bir ralliden mahrum kalmanıza sebep olabilir. Maliyet düşürmek, paçal yapmak temettü yatırımında büyük risk olur. Zaten 10, 15, 20 yıl gibi bir süreçten bahsediyoruz. Bu işin sonunda zaten hisselerinizin maliyeti, bedelsiz temettü, sizin alımlarınız ve hisse performansı derken çok fazla düşük kalacak veya sıfır olacak arkadaşlar. Bu madde de çok önemli madde. Son zamanlarda nedense bununla ilgili soru da çok geliyor arkadaşlar. Portföyümde şu şu hisseler var ama şu çok düştü, ona ağırlık vereyim mi? Ya da hocam bu çok çıktı, ondaki ağırlığımı azaltayım mı? Arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. Bir para belirleyeceksiniz. Tasarruflarınızda ihtiyacınız olmayan bir para belirleyeceksiniz. Bu parayı 5 hisseniz varsa 5'e böleceksiniz ve eşit alımlar yapacaksınız. Siz eğer bir hisse çok düştü diye ona ağırlık verirseniz belki diğer hissenizde olan bir ralliyi kaçıracaksınız. Bunun yanında lot sayınızda farklılıklar olacak. Hedef lotlarınızda farklılıklar olacak. Belki o düşüyor diye aldığınız hissenin lot sayısını bir önce tamamlayacaksınız ama öteki hisselerinizden biri veya birkaçı çok fazla rally yapacağı için bu sefer onları biriktirmekte zorlanacaksınız. Maliyet düşürmekte zorlanacaksınız. O yüzden Portföyünüzdeki hisselerin hepsini bir görüp hepsine eşit davranacaksınız arkadaşlar. Zaten her zaman söylüyorum, tekrar söyleyeyim. Temettü yatırımında maliyet çok önemli bir şey değildir. Temettü yatırımda önemli olan lot sayısıdır. Düşükten maliyetlenmek tabii ki çok iyi bir şey. Tabii ki çok güzel bir şey ama zaten bu fırsatları bize borsa sunuyor. Bakın şu anda günümüzde borsa çıkmıyor değil mi? Çok da fazla düşmüyor. Yerinde sayıyor, yatay gidiyor diyelim. Belli bir bant aralığında gitgeller yapıyor. Bu bizim için bir avantajdır. Her ay alım yapan insanlar için bu avantajdır. İleride borsanın çıkacağını düşündüğümüzde, hissenin çıkacağını düşündüğümüzde bugünkü fiyatlar bizim için avantaj olacaktır arkadaşlar. Neymiş? O zaman maliyetlere çok takılmıyormuşuz. Maliyet hesabına çok fazla takılmıyormuşuz. Hisselerimize eşit davranıyormuşuz. 8. maddeye geçelim. 5. yıldan sonra yatırımınız ciddi düzeyde büyüme yoluna girdiğinde gerçekten acil durumlar ve sağlık konuları dışında almış olduğunuz temettülere, kazançlarınıza, karlarınıza göz dikmeyeceksiniz arkadaşlar. Bu büyüden hemen kurtulmanız lazım. Bu birikime göz dikerseniz emekleriniz büyük ihtimalle heba olur. Ben bunun için kendimden bir örnek vereyim. Bu yatırıma başladım. Belli müddet sonra gelirlerim ciddi şekilde artmaya başladı. Aldığım temettüler ciddi şekilde artmaya başladı ve ana param ciddi şekilde artmaya başladı arkadaşlar hisse performanslarından dolayı. Hayalini kurduğum şeyleri aslında o anda tüm paramı çekip alabiliyordum ama kendimi çok zor tuttum. İşte ben de bundan bahsediyorum. Özellikle 5. yıldan sonra bileşik getirinin gücünü çok fazla hissetmeye başlayacaksınız. Paranız katlana katlana büyümeye başlayacak. Belki de hayalini kurduğunuz şeyleri alım fırsatı önünüze gelecek, yapma fırsatı önünüze gelecek. İşte bu noktada kendinizi aşırı derecede tutmanız ve çok bilinçli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl olsa bir 5 yıl daha biriktiririm deyip yeni maceralara atılmamanız gerekiyor. İleriki 5 yılı düşünüp daha da heveslenmeniz gerekiyor. Şu anda bile bunları alabilecek durumum varsa ileriki 5 yılda belki bunlardan alabilecek, bu işleri yapabilecek çok daha fazla param olacak. Hem bunları yapıp bunları alabileceğim hem de üzerine param kalacak. Üzerine bir de belki de emekli aylığıma ekstra katkı yapacağım diye düşünmelisiniz. 9. maddemiz de şöyle. Sizin için aslında en zor kısım psikoloji ve sabır olacak. Belli bir yere ulaşana kadar hep beyniniz sizi yoracak. Şunu alsaydım şu kadar olmuştu. Faizde koysaydım bu kadar olmuştu. Param eridi gitti gibi dürtüler sizi hiç yalnız bırakmayacak. Bu durumu kendinize göre bir yol bulup aşmanız gerekecek arkadaşlar. Hani biraz önce dedim ya, temettü yatırımı 5 yıla kadar çok fazla bir şey kazandırmaz. Bundan çok fazla ümit beklemeyin. Ekstra bir durum olmazsa gibilerinden. İşte bu 5 yıl içinde arkadaşlar bunu fazlasıyla yaşayacaksınız. Bu 9. maddede saydıklarımı fazlasıyla yaşayacaksınız. Bu durumda sizin yatırımcı olup olmayacağınızı, geleceğinizi belirleyen durum olacak. Ya burada tamam diyeceksiniz ya da bu psikolojiyi yenip devam deyip daha güzel günlere adım atacaksınız arkadaşlar. Bu da çok önemli maddelerimizden biri. Her zaman söylüyorum, borsanın ve yatırımın %90'ı psikoloji ve sabırdır arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. 10. maddemize geçelim. Aslında bu son madde 11 madde gibi gözüküyor ama 11. madde bir ikaz uyarı maddesi. 10. maddemizde şöyle arkadaşlar. 25 yıl 65 yaşına kadar çalışmayı göze alıp cüzi miktarlarda emekli maaşı ve ikramiyesi almayı kabul edip buna göre yaşayabiliyorsak, sizin elinizde olan ve başarı yüzdesi çok yüksek ve çok daha kısa sürede almış olduğunuz emekli maaşı ve ikramiyenizden daha fazla kazanç elde etme şansını size sunan bir yatırımı neden elimizin tersiyle itelim ki? Arkadaşlar son zamanlarda özellikle temettü yatırım ve emekliliğine karşı birçok video izliyorum. Bunların hepsini izlerken ben kendim gülüyorum. Çünkü çok saçma açıklamalar, alakasız yorumlar, hiçbir veriye bağlı olmadan yapılan açıklamalar, kafadan dolma bilgilerle, kafadan atma bilgilerle sanki insanların bunu öğrenmesini istemiyorlar gibi yapılmış yayınlar, videolar görüyorum. Hem de bu yayınlar, videolar çok ciddi takipçisi olan insanlar tarafından yapılıyor ve çok ciddi şekilde izleniyor. Bunlara çok üzülüyorum. Ben bu yayınlara gülüp geçiyorum ama bu işi bilmeyen ya da bu işi tanımayan insanlar belki bunlara inanıp yolundan geri dönüyor, yolundan vazgeçiyor. Ben hep bu örneği veriyorum. 25 yıl 65 yaşına kadar çalışıp cüzi bir emekli maaşı ve cüzi bir emekli ikramiyesine razı oluyorsan bu işi neden denemiyorsun? Ne kaybedebilirsin ki? En kötü para biriktirdim dersin. Ama bu işi başardığın zaman, aldığın emekli ikramiyesinden çok daha fazla temettü aldığın zaman, yatırdığın parayla var olan paranın arasındaki kat ve kat farkı gördüğün zaman, aldığın temettüleri aya bölüp emekli maaşından daha fazla temettüden aylık aldığını gördüğün zaman, rahat geçinmeyi, emekliliğini güzel yaşamayı, emekliliğini istediğin gibi yaşamayı gördüğün zaman ya da göreceğin zaman daha mı kötü olacak sizce? Bunu denemeye değmez mi sizce? Hadi hiçbiriniz inanmadınız bu yatırıma. Deneseniz ne kaybedersiniz? Bence hiçbir şey kaybetmezsiniz. Bu işi başaran bir sürü insan var. Ben hayalimi temettü şirketleri sayesinde gerçekleştirdim arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Benim hayalim gençliğimden beri bir tekne sahibi olmaktı ve ben bu hayalimi bu yatırım sayesinde gerçekleştirdim. Sadece tekne sahibi olmayı değil, 40 yaşımda işimi gücümü bırakıp köye yerleşip bu yatırımla geçinmeyi başarabildim. Çarçur etmeden istediğimi alıp istediğim yere gitmeyi yapabiliyorum. Ben yapabiliyorsam, bu işi yapan başka insanlar da varsa siz neden yapamıyorsunuz? Bence denemeye değer. Çok fazlasıyla değer arkadaşlar. O yüzden geç kalınmış bir şey yok. Varsa kafanızda bir yatırım planı, bir gelecek planı, sadece sizin için değil çocuklarınız için de olabilir. Lütfen bir an önce buna başlayın arkadaşlar. Hiçbir şekilde sizi üzmeyecektir. Damlaya damlaya göl olur atasözünü bizzat yaşayacaksınız. Ben buna eminim. Son maddemizde bir uyarı niteliğinde dedik arkadaşlar. Bu maddeyi de okuyalım. Daha sonra da sizler için genel bir değerlendirme yapayım arkadaşlar. Tüm bu maddeler genel olarak kabul görmüş, çoğunluğu istatistiklere dayalı maddeler olmasına rağmen herkes için geçerli olmayabilir. Kesinlik zaten hiçbir şeyde yoktur. Bu maddelerde kesin olacak diye bir kaide yoktur. Fakat hem istatistik hem de bu işi başaranların yüzdesel çoğunluğu ve deneyimleri bizlere bu maddelerin önemini göstermektedir. Ayrıca bu maddeler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Her birey kendi yatırımından ve parasından kendisi sorumludur. Yatırım ve Borsa kanalı aynı zamanda kanal sahibi bu maddelerden doğacak hiçbir yükümlülüğü kabul etmez. Evet arkadaşlar, temettü yatırımının madde madde size anlatmaya çalıştım. Temettü yatırımının yol haritasını sizlere çizmeye çalıştım. Şimdi diyeceksiniz ki bana, hocam bu maddeler kesin katı kurallar mıdır? Hayır arkadaşlar, öyle değildir ama biraz önce de okuduğum gibi istatistiki veriler, yaşanmışlıklar, bu işi başaranlar, geçmişten günümüze gelen veriler hepsi bu maddelerin çoğunlukla doğru ve başarılı olduğunu bize sunmuştur.
Ben de size o yüzden bu maddeleri gösterip tekrar açıklayıp tekrar hatırlatmak istedim. İnşallah yararlı bir video olmuştur. İnşallah bu yatırım şekli kafanızda net olarak şekillenmiştir. Bu yola çıkanlara, baş koyanlara, kısacası geleceğini ve geleceklerini düşünen herkese öncelikle çelik gibi bir psikoloji ve sabır, sonra bol ve bereketli kazançlar dilerim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.